Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Girişim Elektrik Sanayi yani GESAN hissemizle beraber, beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüzde ilk önce grafiği, sonra kaptaki bildirimleri, sonra investing ve e, bu şekilde özet raporunu inceleyeceğim arkadaşlar sizlere. yüz üç lira yani yüzde altı nokta on dokuzluk bir geri çekilme yaşanmış Cuma günü arkadaşlar. Bununla beraber önemli destek noktamıza yakınlaşmışız. Hatta şu destek noktasından da sizlere bildirim yapacağım. Alttan başlayalım. Alttaki squeeze momentum indikatörünün e, açık yeşilliği artık koyu yeşile dönmüş ve e, giderek azalan e, görünüm veriyor arkadaşlar. Bununla beraber e, yukarıdaki e, sinyalimiz de bu şekilde. Sinyal indikatörümüz yanmış. yüz on altı seviyesinde önemli bir direncimiz var. Destek olarak bakmak gerekirse zaten çok yakınız. yüz iki nokta altı ve yüz nokta sekiz önemli bir desteğimizin birincisi. İkincisi arkadaşlar doksan dokuz on beş ve şu şekilde doksan yedi altmıştan geçen bir destek hattı arkadaşlar. E, grafikteki yorumlar, e, yani incelemeler bu şekildeydi arkadaşlar. Kaptaki bildirimlere bakalım. Kapta işlem sırası yani devre kesici var zaten yüzde beş aşağı düştüğünden dolayı. Yeni iş ilişkisi var burada. Ee, biraz tarihine bakalım hemen. on bir Ekim'de gelmiş. Biraz e, geç kalmış zaten bunu açıklamada. Ee, arkadaşlar yani bilmeyenlere tekrardan göstereyim. Ciro ve karlılığa olumlu etkisi olacakmış. E, gösteriyor faaliyetlerin etkisi. Açıklamalarda şirketimiz Karesi Polyester ve Petrokimya Sanayi ile Şanlıurfa ili Viranşehir ilçesinde. Ee, arkadaşlar çok da uzatmaya gerek yok. Siz de okuyabilirsiniz. yetmiş altı milyon beş yüz bin e, Amerikan doları değerinde e, bir anlaşma imzalanmış yanlış görmüyorsam. Anlaşmaya varmıştır diyor. E, kamuoyuna ve yatırımcılara bilgileri sunarız diye şeklinde yorum e, yapmışlar yeni iş ilişkisinde. Şimdi GESAN'da teknik kısmına bakalım. Teknik kısımda arkadaşlar e, saatlikte bakmamız pek biraz sıkıntılı zaten. E, gerek indikatörlerde olsun. Aylıkta baktığımızda al sekiz nöt sıfır, e, sat sıfır teknik indikatörlerde bu şekilde. Özet al yirmi nöt sıfır, nötr sıfır, sat sıfır özet şeklinde bu şekilde. Hareketli ortalamalarda al on iki sat sıfır şeklinde. E, investing e, teknik analiz kısmı da bu şekildeydi arkadaşlar. GESAN'ın özet raporuna bakarsak eğer altıncı ay bilançosu gayet güzel gelmiş arkadaşlar. Özet gelir tablosunda e, hiçbir olumsuzluk görükmüyor neredeyse. Satışlar sadece yüzde doksan yedide kalmış. Diğerleri yüzde yüzün ve net dönem karının yüzde iki yüzün üzerinde olduğunu görebilirsiniz. E, zaten önceki dönemlere doğru e, önceki dönemlerden çok bir artış söz konusu. FAVÖK'te de öyle. Net karda e, iki bin yirmi ikiye göre artış da söz konusu arkadaşlar. Bununla beraber öz kaynaklar, dönem varlıklar, duran varlıklarda gayet e, olumlu etkilenmiş, arttırmaya çalışmış. Finansal borçlarda da yüzde sekizlik bir artış söz konusu arkadaşlar. Bu şekilde e, özet raporunu da sizlere söylüyorum. E, şimdilik yorumlarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.